Arkadaşlar şu an giriyorum Roblox'a. Epic Mini Games hoşuma gitti, ne bileyim arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Şu sesi biraz kıssak iyi olacak. Tamam. Şimdi evet gidelim. Bu arada kostümün amacım hava atmak değil, sizden özür diliyorum. Bu arada sadece aldım öyle gezmek için. Güzel duruyordu arkadaşlar yani, o yüzden. Şimdi şu tuşa basayım, ne olacak? Hadi. Top fırlatıyor biliyoruz. Şimdi arkadaşlar gidelim. Arkadaşlar bu arada sık video neden gelmiyor? Çünkü boğazım şiş arkadaşlar. Çok soğuk su içmişim o yüzden. Bu arada arkadaşlar ben tavşan almayı planlıyorum. Bu cumartesi kesinlikle tavşan videoları falan gelecek. Haberiniz olsun. Abone ve beğenmeyi unutmayın, içinden söyleyeyim dedim. Hadi oyun başla be, ne kadar uzun sürüyor. Şimdi şuraya atlıyor. Çadıra atladım. Çadır lan, ne çadır. Tüfekli kavga en sevmediğim. Çık ya. Yok çıkma çıkma, şaka yaptım. Ne gülüyorsun lan? He, tipe bak. Şş, bana bak bana. Püh. Suratıma tükürdüm. Bu ne? Elma dökülmüşler. Dökülmüş. Ya dilimi keseyim şurada. Abi nerede keseceğiz? Dil kestirme yeri var mı? Heh, pompalımız var artık. Ben var ya savaşmayacağım abi sonra. Yok yok. Nereye saklanacağız? Zıpla, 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 zıpla. En iyi taktik zıplamak. Zıpla, zıpla, zıpla. Sadece zıplarsam ben bu maçı kazanırım. Zıpla abi. Zıpla. Vurmaya kimseyi çalışma. Sadece, sadece zıpla. Beni biri vurdu. Nasıl vurdu? Kaktüsün arkasında zıplayacağım. Zıpla. Zıpla, zıpla, zıpla. Bir de okul yüzünden videolar az geliyor bu arada arkadaşlar. Zıpla, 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 zıpla. Ne oluyor? Havada uçtum bir an. Neyse. Zıpla, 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 zıpla. Heh, bitti. Sen misin lan sabahta beri beri vuran? Hanginizde? Allah Allah. Neyse arkadaşlar bir saniye bir işim çıktı. Siz bekleyin. Kaydı bir dakika durduruyorum. Evet arkadaşlar geldim. İşim azdı. Uçurum kaosu Çin. Bu çok kolay. Ben bunu tekte geçeceğime inanıyorum. Yani hemen geçelim. Arkadaşlar şimdi bunun kolaylığını size göstereceğim. Buradan aşağı düşüyorsak var ya. Düşüyoruz mu?
Allah beni. Ağlayacağım ya. Şaka mı ya? Nasıl düşüyorum abi? Ya bir git ya, oyun hile hile var abi. Bu nasıl oyun ya? Çıkacağım ha. Allah Allah. Adam akıllı yapayım ya. Brookhaven oynasam bundan daha eğlenceli ha. Kahve. <laughs> Atlayalım, suya atlayalım. Suya atladım. Bu ne? Çok saçma. En azından az saniye. Ne güzel altın kazanacaktım. Böyle olmadı. Neyse gidelim. Bu arada sesim neden değişik diyorsanız hastayım arkadaşlar. Bu yüzden sesim değişik çıkıyor olabilir. Sesim değişik çıktığı için sizden özür dilerim. Çıkıyorsa tabii, çıkmaya da olabilir. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bunun süresi dolana kadar ben videoyu donduracağım. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar, yeni mini oyunumuz. Bu arada arkadaşlar işimiz yok. Bir saniye, bir saniye, bir saniye işim. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuza başladık. Bu arada neden fazla durduruyorsun diyorsanız işim çıkıyor arkadaşlar. Şu an arkadaşlar ben evde olsam da bir şey yapacağım. Ya çok işim çıkıyor işte. Aha, yine mi? Yine mi?